Sen hala kanalıma abone değilsen bu yumruğu yersin. September <laughs> September ikiyi oynayacağız. İki tane korku, bir tane gerilim. Bundan sonra ben başka bir şey çekmiyorum. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz. Tabii ki de bu bir şakaydı. Bu bir şaka.
Ne kadar komik.
I'm Turkish. Turkish senin. <laughs> Anlayacaksın sen. <laughs> Yeni oyuna. Ya şunun tipine bak, tipsiz. Ha? Ha? Kim lan? Bu cüce bu oyuna geri, geri dönüşün yok diyor. Kardeş, biz hiçbir şeyden korkmak ha. Ne bakıyorsun lan öyle? Sen korkutucuysan ben daha korkutucuyum. Göreceğiz bakalım. Aa, yıldız. Yeriz. Ne bakıyorsun dayı? Dön. Ana. Ne <laughs> Bip, bip. Yakında yağmur yağacak, eve gitmelisin. Tam eve gidelim. Saat diyor on dokuz. Ben hani Türkçe seçtik biz? Tab görevleri kontrol et. Oy, ne güzel resim çiziyormuşum. Çakmak kullanmak için F'ye bas. Niye bas? Aa, aa. Eve gidelim lan. Yağmur yağacak. Bunun şurası galiba. Arkadaşlar bu, bu arada oyunun kalitesi çok iyi. Bu arada herkes anını satayım. Şimdi şu şuradan çaktım. Bu arada herkes kanalımıza abone olup like atmayı unutmasın. Bebek var lan. Aa, top var lan. Orijinal top, al al. Aha, vuruyor lan topa. Ha, top oynuyor. Neyse lan, oyuna gidelim. Korku oyununda çok güzel anasını satayım. Oyunun grafikleri çok güzel. Benim evim alt yer değil. Devam ediyoruz. Teknik arıza çıktı.
Çok başarılı.
<laughs> Video korku oyunu değil, A S M oldu. Fırat abi teşekkürler. Teşekkür ederim. Daha mı lan bura?
Buramız bizim evimiz yok. Burada değil. Burada değil, üst kattadır. Onun ödüm koptu, bebek bana bakıyor. Aha. Orada yine. Selamünaleyküm abla. Yenge. Burası değil. Burası değil. Burası değil. Satayım, korkmaya başladım. Bir daha bak hele. Ha, kedi uyuyormuş. Öldü zannettim. Gözükmüyor ki. Bizim evimiz nerede lan? Ha, sürpriz bu olmalı. Ha bu. Sürprizim gelmiş. Anya artı Dime. Dime. Burası değil. Şu kapıdır, şu kapıdır büyük ihtimal. Tahta kapı. Tahta kapıdır büyük ihtimal. Ne dedim? Baban dairedeki elektrikleri kesmiş. Açman gerek. Nasıl açacağım? Dairedeki ışıkları aç. Nerede açılıyor bu? Anahtar var. Cam niye kırık? Ha, nereye gidiyor? Ha, hediye var. Cam niye? Ha? Lan. Kapı açılmıyor. Hediye la hayırdır? Hemen dairedeki ışıkları açman gerekiyor. Aşağı ineceğiz büyük ihtimal. Ha. Anya'dan gelen hediyeyi aç. Lan. Anya vereceğin hediyeyi... Tövbe. Bu ne lan? Mumya. Bırak. Ne yapacağım bunu? Bu ne? Çirkin oyuncaklar da bulmuş ki bunu. Doğru. Bunlar yaşaz mı? O zaman git ve yat diyor. Nereye lan benim odam?
Burası benim odam değil, balkon bura. Işıklar yanık. Aha şurada şurada. Nasıl bir değişik odam var. Nerede yatıyorum ben? Ha şurada. Annem her zaman müzik öğretmeyi hayal ederdi ama ben büyük annemin tıp tıp fakültesine gitmek zorladı. Babam doğum günüm için bir piyano almıştı ve annem çok mutlu olmuştu. Piyano daireleri birlikte satmak istemedi. Burada değil, şurada yatıyoruz galiba. Koltukta. Yatamıyorum. Ha. Ha fil var lan. Sırt çant çantamı halledeceğim. Yarın okuldaki ilk hafta bugün bitti. Anne ile sınıfta. Tamam tamam. Çantanı boşalt. Tamam boşalt. Çantam. Ha radyo var. <laughs> Çanta şu yerde, masanın orada.
Pa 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 pa.
Bir şey gönderildi.
Hey.
Rin mi lan bu? Rin değil mi lan? Lan yatağım nerede? Şimdi ne yapacağım? Şu mouse'daki kitapları kontrol et. Tamam edeyim kardeşim. Ne diyor? Dima seninle aynı okulda okuduğumuz için biri yakın yerlerde yaşadığımız için çok mutluyum. Harika bir yaz geçirdik. Bu kadar erken ayrılmak istemedim. Bugün akşam saat yirmi ikide beni arabam o zaman evden çıkacak. Bu yüzden konuşabilirim. Tamam kardeşim. Annem annem geli, <clears throat> genellikle buzdolabına not bırakır. Buzdolabına not bırakıyormuş. Buzdolabının görevleri listesinde görüntüle. Görevlere bakalım. Buzdolabına gideceğiz. Ses geliyor. Lan! Çok komik.
Ne diyorsun lan? Ne? Sen korkunçsan ben de korkunçum ha. Korkmam senden. Abi. Işıklar mı kapandı lan? Yok. Bak kodumu arkamdan bir şey yapma. Aç kapıyı. Burası banyo lan. <laughs> Burası mı mutfak? Ha burası mutfak. Buzdolabı nerede? Ne diyor? Dima baban ve babam ve ben senin için çok endişeliyiz ama bunu sadece ne yeni bir okul olduğunu anla. Anla. Birçok insanın başına geliyor. Babam her baban babam her şeyi daha hızlı atmamıza yardım etmemi istiyor. Yarın işten eve geldiğimizde konuşabilir miyiz? Tamam konuşalım anneciğim. Tamam anne yardım edeceğim. Ha şurada not var. Annemin yap, yap yapmamı is, is, <laughs> bir. Kanepeyi düzenle. iki. Bulaşıkları yıka. Üç. Büyük odayı temizle. Dört. Mutfağı temizle. Beş. Çöp at. Satayım bir şey koşu lan. Tam boş ver boş ver. Şimdi ilk görevimiz neydi? Oturma odasındaki kanepeyi ve koltuğu düzelt. Giderken elektrikler kesilecek değil mi? Ya karşıma bir şey çıkacak. Lan velet nerede? Ananı satayım. Sen piyanonun üstünde ne arıyorsun? Anla senin vereceğin hediyeyi tövbe. Bulaşıkları yıka. Tamam yıkayayım. Ananı satayım kapı çalıyor. Sattı kim lan? Allah Allah. Kapı da açılmıyor. Allah Allah. Değişik. Lan! Fil? Fil Necati niye kızgınsın kardeş bana? Götü bata aman tövbe estağfurullah. Şimdi bana tövbe estağfurullah. Bulaşık ha. Yıkayalım.
Итак, я остаюсь здесь на несколько ночей, записывая репортаж. С собой у меня видеокамера, спальный мешок, рюкзак с вещами и едой.
Tamam.
Короче, мы блогер.
Тут же текста на две секунды, как ты можешь читать его восемь лет?
Я хочу тебе ударить.
Ya kaçıyor bir ne lan? Ananız ne? Hı? Bu fil Necati nerede? Aklından geçen yerde değilsindir.
Ama ben senin için dünyayı değişmem.
Ananız. Ver daha her şey kaç hazır olalım. Bu elektriğin nesi var lan? Işığı açmam gerek. Ha, ışığı. Işığı açmamız gerekiyor. Ananız. Arkamda bir şey olacak. Biri gülüyor lan. Ha ha. Kapı açılmıyor. Şş. Sıradaki görevimiz ne? Işıklar. Ananın yolunu, senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, neneni, kundatak bebeğini, kasan, arkadaşını, üretin, cüretin, elip, cilebini, kuzenlerini, bütün aileni, sülaleni, bacını, toyunu, sopunu, ebeni, neneni, kundatak bebeğini. Doğru düzgün çık lan adamsan. Ananız. <laughs> Ödüm koptu lan. Gene bir şey çıkmayacak değil mi? Mına. Şu ışıkları bir açak hele. Açılmıyor ananız. Oh. Dünya varmış. Görevleri kontrol et. Salonu temizle. Salon nere lan? Süpürgeyi al. Alayım kardeşim. Alamıyorum. Süp süpürdüm mü? Bu kadar mı?
Senin benimle sorunun ne? Ha? Arkamda. Ananız. Yok değil mi lan? Ne yapacaktım? Mutfağı temizleyeyim. Tamam. Ben temizledim ya. Hay böyle elektriğin anasını arvadınız. Ha elektrik demişim. Son olarak töp, çöpe atmalıyım. Ha, aşağı mı ineceğim? Ananın yolunuz çöp nerede? Bu mu? Aa çöp orada. Ha yok. Kapıymış. Ananın çöp banyoda olmaz herhalde. Ha çöp. Ha velet. Bu aptal oyuncağı çöpe atmalıyım. Doğru. Çok doğru bir karar. Karakter çok doğru bir karar verdi. İlk defa. Bu kapı niye böyle açılıyor? Hadi ha. Bir yanda. Çöpe atıp eve döneceğim. Aşağıda teyze var mı lan? Aniden bir şey çıkarsa. Yok. Alttaki ne? Çöpü nereye atıyoruz? Dışarı herhalde. Topu Bodrum kata mı ki? Çöpü şuralara falan mı atıyoruz? Burada değil. Sonunda bu lanet oyuncağı çöpe attım. Doğru. Eve git. Yok ben hayvanat bahçesine gidecektim. Ananız. Camda ne var? Teyze. Ananın.
Ben bir gün bu oyunu oynarken kalpten gidersem bir, bir şey olmaz arkadaşlar, anladınız mı? Hemen yüz on ikiyi arayın. Bir gün oynarken kalpten gideceğim belli. Kapı neden açık? Ya bana ne milletin kapısından, evimin yolunu tutayım.
Bana ne?
Ananız. Teyze. Bir çıkış yolu bul. Kapı.
This is Elon Musk.
Tüyler ürpertici kahretsin, bu saçmalıklar neden bu kadar? Bana ne sik? Ha, açılıyor açılıyor. Gülüyor, bir şey gülüyor. Kesin o kadın. Biri hüngür hüngür ağlıyor lan. Yana mı gitsek mi? Ananız. Çocuk ağlıyor. Çöp attığımız çocuk. Ka- kapıyı odundan mı kilitlemiş? Ay, ananız bir şey geliyor. Bu ne lan? Benimle oyna. Yetti artık, eve gidiyorum. Sonunda. Eve git. Bir de bakıyormuş ki evin kapısının önünde anamız. Nasıl korkarım. Ha, bir üst kat. Evet. Uf, dünya varmış. Telefon çalıyor. Ne oluyor lan? Telefona cevap ver. Telefon çalıyor. Ha, telefon telefon. Yanda. Lan.
Geldi yapımız.
Lan telefon nereden çalıyor? Lan telefonum nerede?
Telefonum nerede? Ne diyor? Yarın yedi Eylül taşıyoruz. Limanın okula gitmesi gerekiyor. <gasps> Amcasının arabasına hareketler hemen önce bozuldu. Şimdiden çok zaman kaybettik. Şimdi bize yardım etmesi için kimden yardım isteyeceğiz düşün, düşünmeliyiz. Umarım birkaç gün içinde eşyalarımızı eski dairenin alacak birisini bulursun. Şimdiki en gerekli şeyleri yanımıza alacağız. Bu mesajı okur okumaz beni ara. Tamam. Sen beni arıyorsun şu an. Lan telefon mutfakta mı? Yakından geliyor ses mutfakta. Burada. Dima. Alo. Anne Dima nerede kayboldun? üç saat önce apartmana girdim. Odamda bahçe görünüyordu. Çöpe atarken gördüm seni. Binaya girdim ve giriş katına komşunuz kapı açıktı. Bir şey olmuş mudur bakmak istedim. Kontrol etmek istedim ama o kadar zaman geçtiğini düşünmedim. üç saat mi geçti lan? Hangi komşundan bahsediyorsun? Geçtiğin kış öldü o. Ne? O kadın olduğuna emin misin Anya? O, o cüce bebeğin nereden bulduğu ve neden bana getirdiğini. Dima iyi misin? Sen cüce bebek falan almadım. Ee, kapıma biri çizim kutu bırakmışsın. Dima burada birisi var. Bu da ne? Hayır. Anne neler oluyor, ne gördün? Diyor karakterimiz. Anne telefonu yüzüme kapattı. Ne oldu lan? Ananız. Evden çıkmam gerek kesin. Anneye bir şey oldu. O bebek. Ananız. Bu ne lan? Anya mı lan? Ne? Tezgahın üstündeki dolaba üç bıçak mı koymuştum acaba? Koymuştum acaba. Hani tezgah lan? Kapı sesleri geliyor. Hani lan tezgah? Ananız. Lan tezgah mutfakta olur. Lan tezgah mutfakta olur. Hani lan? Nereye koydun? Ananız. Beşe kadar say ve sola dön. Bir, iki, üç, dört, beş. Hani lan? Ananız.
Ama ben senin hiç dünyayı
Bunu biz çöpe atmamış mıydık? Kapıda kim? Şu arkamdan bir şey. Aşko hediye mi aldı? Ha? Lan ne ara bu duvar kapandı? Aha ya. Ananı kapaktan geçinen kapaktan geçtikten sonra dört tane yılbaşı ağacının üstünde süslemesi bul. Tamam. Lan bebe sen yılbaşı ağacının üstünde dört tane süslemesi bul. Yılbaşı ağacının üstünde. Burada değil, kapat burayı. Sonra dört tane kapaktan geçtikten sonra kapaktan geçtikten sonra diyor. Dört tane yılbaşı ağacı süslemesindeki dolaba üç bıçak mı koymuştum? Ha, bu değil. Aa! Bomba işaretleri üç, beş, otuz beş, otuz beş, dört, üç yüz elli dört. Dur şunun üstüne bir şey yaz. Dur üç yüz elli dört. Şu hayaletin arkasına bak abi.